Merhaba sevgili kardeşlerim. Bugün sizler için Turkeymining sitesinden bahsetmek istiyorum. Turkeymining sitesi diğer sitelerden farklı olarak kayıt olduğunuz sırada size bir THS hediye veriyor. Bu hızla siz Bitcoin kazanabilirsiniz. Burada hakkımızda bölümü var. Biz Merkezi Amerika Silikon Vadisi'nde ve Alaska'da bulunan ve devlet destekli elektrik ücreti ödemeyen Ar-Ge firması olarak çalışan firmayız. Çok büyük Bitcoin çiftliklerimiz sürekli olarak kazım yapmaktadır. Her gelen yatırım ile yeni makinelerle kazım gücünü artırmaktayız gibi bilgiler vermişler ve burada işte cloud mining nedir, uzaktan barındırma madenciliği nedir, bulut madenciliği ile ilgili birçok bilgiler vermişler ve tesislerinin olduğu bölgeleri göstermişler. Ve burada Bitcoin kazımak için burada ASIC makinelerin olduğu bölümleri, makineleri görebiliyorsunuz. Ve burada hesaplama var. Siz burada yatırmak istediğiniz meblağı yazarak hesaplama yapabilirsiniz. Burada işte günlük, haftalık ne kadar kazanırsınız onları bileceksiniz. Ve çalışma ekibimiz sırasında Ceren Eylül, Danny Peterson, Jonathan Baker, Mark Campbell, Natalie Motzinger, Güner Enç ve diğerlerini görebilirsiniz. Ve Alaska var burada. Amerika'da yerleşiyor. Burada da haritada görebilirsiniz. Aynı zamanda destek ve reklam ve işbirliği ile iletişim kurabilirsiniz. Ve burada hesap nasıl açılıyor bunlara bakalım. Hesap açılımı ile ilgili bilgileri verelim. Burada girdikten sonra buraya tıklıyoruz. Ve burada biz hesap açabiliriz. Formu dolduracağız. İşte isminiz, soy isminiz, e-mail adresiniz, şifreniz ve şifrenizi tekrar yazarak buradaki bota I'm not a bot, robot diyeceksiniz ve kayıt ol butonuna tıklayacaksınız ve işleminiz gerçekleşecektir. Ve hesabınız varsa da login bölümün benim hesabım var ve buraya yazacağım. Invest review@gmail.com. Şimdi hesabımızın şifresini de yazalım ve burada işte robot olmadığınızla ilgili resmi çizmenizi istiyor. Hayır, bu şey değil diyoruz ve giriş yap diyoruz. Ve burada farklı bir şey var. Burada Telegram 2FA şifresi var. Bu nedir arkadaşlar? Biz bunu girdikten sonra buraya Telegram'a bir şey geliyor. Bu da Telegram bot, Türkiye Mining'in Telegram botu 2FA onayı için. Ve bunu yapıştırıyoruz buraya, giriş yap diyoruz.
Evet, artık sisteme giriş yapmıştır. Arkadaşlar ben 5 THS'lik bir güç satın aldım. 5000 GHz'lik ve burada hash power ücretini yazarak hesaplama yapabilirsiniz. Mesela 0.15 ile nasıl oluyor? 0.015 ile 4 THS ve 1 THS'de bedava. Toplamda 5 THS'lik bir gücüm var. Ve benim günlük kazancım 3318 Satoshi. Haftalık kazanç 23.224 Satoshi. Aylık kazancımsa 99.533 Satoshi olacaktır arkadaşlar. Ve burada referral linkiniz bölümü vardır. Alarak işte %10'a kadar komisyon ve her davet ettiğiniz üyeden de 50 GHS kazanabileceksiniz. Yatırım yapmak için burada yatırım yap butonuna tıklıyorsunuz. Ve burada sizin için Bitcoin adresi yaranıyor. Ve bu yaranmış olan adrese ya işte barkodu taratarak yatırım yapabilirsiniz veya bu adrese gönderim yaparak, ama en düşük yatırım oranı 0.0015 Bitcoin'dir. Bunun altında yatırımlar kabul edilmemektedir. Yani batıyor sizin yatırımlarınız. En az o kadar yatırım yapmanız gerekmektedir. Sonra burada kazançları çek bölümü var. Kazançları çek bölümünde de burada cüzdanınızı yazıyorsunuz ve çekeceğiniz miktar. Ama minimum ödeme miktarı 0.303, yani 30.000 Satoshi olmalıdır çekim yapmanız için. Burada da bilgiler yer almaktadır. Ve bu bilgilerle ilgili burada söylediklerimi yapabilirsiniz. Ve burada ayarlar kısmı var, destek kısmı var, referanslarınız kısmı var. Bunlardan da bilgi alabilirsiniz. Ve burada da kazançlarınızı, kazanılan bitcoinlerinizi, aktif hash power'ınızı görebilirsiniz. Gösterge paneline gelerek de burada toplam ödemeleri, referans hash power'ınızı, toplam yatırımınızı görebilirsiniz. Ben burada 0.015 Bitcoin yatırdım. Bununla ilgili de bilgiler burada yansımış. Bugün yatırım yaptım, daha çekimi yapmadım buradan. Burada çekim yaptıkça da sizlere bilgiler vereceğim. Herkese bol kazançlar, iyi günler arkadaşlar.